Ben de okumaya çalışmıştım Çocuk Kalbini ama ikinci bölümden sonra biraz ağır geldi.
Ağır mı geldi? Enteresan. James Joyce Ulysses'i yazarken bu kitaptan etkilenmiş aslında. Zaten diyalektiğin temeline bakacak olursak...
<laughs> Manyaksın sen ya.
Lütfen, manyak değilim. Gayet cool bir insanım. Ayrıca entelektüelim gördüğün gibi.
Seni hayal kırıklığına uğratmak istemem Deniz'ciğim ama değilsin. Olmamış. <laughs> Konuşerlere benzemişsin be. Ay bak böyle bir adam vardı. Beyaz boğazlı kazak giyiyordu sürekli. Şirin yüz böyle. Neydi onun adı? Dur buldum. Cemalettin Boğazlı kazak. <laughs>
Al sen oku o zaman.
Tamam oldu. Ağır gelir gerçi ama.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hiç.
Dün gece konuştuklarımızı unuttun galiba.
Yo, unutmadım.
Allah Allah, neyin peşindesin sen ya? Sağlık ocağına falan geliyorsun bizde.
Aslı'yla görüşmek için senden izin alacak halim yok herhalde. Hem biz zaten sadece arkadaşız.
Ha o kadar yani.
Evet o kadar. Şunu baştan söyleyeyim canım, Aslı'yı otogara ben götüreceğim, tamam mı?
Yok ya, senin işlerin vardır.
Yoktur, yoktur.
Vardır, vardır.
Yoktur.
Aslıcığım yardım edeyim mi?
Yok canım ya, sağ ol. Zaten fazla bir şey almadım. Hadi görüşürüz.
Halil hadi. Geliyorum. Hadi sana iyi tatiller.
Arkadaşım sen gitsene.
Ya gitmiyorum kardeşim, var mı ya, Allah Allah. Bütün gün duracağım burada, böyle duracağım.
İyi tamam, dur bütün gün burada böyle dur, tamam mı?
Ah, canım benim ya. Ay çok sevindim. Bebeğimiz oluyormuş. Ay Atakan ya. Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim? Yok. Sonra anlatırım. Nereye gidiyorsun sen? Hı, Şile'ye. Yine mi? Evet ama inşallah bu sefer yalnız döneceğim. Canım benim ya. Ya yapma ya.
Bırakır mısın şunu arkadaşım, bırak.
Ya ben niye bırakayım? Sen bırak Allah Allah.
Sen bırak.
Ya bırak.
Ya oğlum bu kız temelli mi gidiyor? Bunlar ne ya?
Kim?
Kim olacak Aslı? Oğlum daha kaç tane valiz indireceksin?
Ya Aslı'nın değil ki bunlar. Atakan dolabını boşaltıyoruz.
Hayda.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Anlamadım ki. Bir şey de söylemiyor. İndir dedi, indirdim.
Ha Sucuğum bu arada tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün.
Evet evet inşallah. İnşallah.
Ay Atakan!
Efendim sevgilim?
Ne yapıyorsun sen ya?
Bebeğimiz için yer açıyorum aşkım. Daha bir sürü eşya alacağız. Kendimkileri başka yere koyacağım.
Of ya!
Kıvırcık hadi Aslı'ya söyle gelsin otobüsü kaçıracağız.
Ha.
Aslı gitti, yıl oldu.
Nasıl ya?
Bindi taksiye gitti.
Ulan hep senin yüzünden ya.
Niye benim yüzümden be, senin yüzünden?
Halil tut şunları hadi içeri götürelim.
Bebeğin eşyaları ne olacak peki?
Sana ne? Ha? Sana ne? Ne diyorsa bunu yap hadi.
Bakmayın size, hadi yardım edin ya.
Evet hadi Güven.
Evet Güvencim hadi canım hadi hadi.
Kolay gelsin.
Kapatıyoruz arkadaşım.
Yok ben yemeğe gelmedim, almaya geldim abi.
Ne?
Şimdi burası devre satılık ya. Ben de buranın yeni sahibiyim.
Ben buraya başka bir arkadaşa söz verdim.
Nasıl ya, satıldı mı burası?
Yok, yarın kapora getirecek.
Vallahi ama kaç para veriyor size?
10.000.
10.000 mi? Tamam. Ben 10.500 veriyorum. Kaporada trink veriyorum.
Yapma ya.
Tabii 2.000 yeter mi?
<laughs> Yetmez mi?
Anlaştık.
Verdim hayrını gör.
Tabii 2, 3, Çay içmem abi.
Çay içer miyiz? Kahve?
İçerim kahve.
Oldu o zaman.
Şunu al saysan.
Şunu alayım.
2.
Nerede bu dükkan?
Hiç merak etme abicim, 10 numara bir yerde ya.
İşlek bir yerde mi yani?
Tabii canım tabii.
Kaç para istiyorlar?
Ya 12 falan dedi ama ben ona bağladım ya. Zaten dükkan hazır gibi ya. Ufak bir iki tadilat hemen başlayacağım.
Vallahi iyi gaza gelmişsin, ne diyeyim?
Tabii ya, ben şimdi babama yük olmayayım diye öyle biraz ağırdan alıyordum o işleri ama.
Ha, o ne demek oğlum?
Ne bileyim anne işte.
Ha, biz konuştuk babanla. Tarlaya alıcı çıkmış. Ödemeyi alır almaz geliyor.
Tamam çok güzel o zaman. Hadi ben kaçayım.
Aa, nereye oğlum?
Anneciğim 2 dakika evinde durmuyor ki zaten oğlun ya.
Ya daha gideceğim, Atakan'ın kanına gireceğim ya.
O niye lan?
Köfteleri kim yapacak abi, sen mi yapacaksın?
Aşkım bak ne getirdim sana. Daha doğrusu sana değil bebeğimize getirdim. Bak sıcacık giyer bunları, mışıl mışıl uyur.
Atakan.
Tamam aşkım biliyorum çok hızlı gidiyorsun diyeceksin ama ne yapayım elimde değil. Söz istemiyorsan bir daha hiçbir şey almam, odasında sonra yaparız.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Bu gece Mine'de kalacağım.
Ben de geleyim mi?
Yok, ne olur yalnız bırak beni lütfen.
Tamam sevgilim sen hiçbir şey düşünme tamam mı? Bu inişler çıkışlar hamilelikte normal yani hormonal bunlar.
Hey Allah'ım ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Benim adıma bir rezervasyon vardı. Aslı Zeybek.
Bir saniye hemen bakıyorum. Bir kimlik alabilir miyim acaba?
O kadar komik ki. Onun karşısına yemek yiyorum ki böyle hala karşısına bana bakıyor.
Suzan geldi. Ne haber bebeksi?
İyiyim, sağ olun siz.
İyi.
Elbiseyi göremiyorum.
Arabada. Tatlım bak ne diyeceğim. Bu akşam erkek arkadaşımla yemeğe çıkıyorum. Bir gece daha bende kalsa ne olur? Üstümde çok beğendi.
Suzan Hanım olmaz. Bakın bu elbise yarın sabah erkenden müşteriye verilecek.
Ya tamam ben sabah erkenden getiririm sana 7 gibi kanala giderken.
Olmaz.
Ama iyi sen bilirsin. Yavuz, elbiseyi yukarı getirir misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.